Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün çok sevgili Dilara Aslantaş'la Londra'da üniversite okumak ve yaşam hakkında bir video gerçekleştireceğiz. Zamanında Finlandiya'da Erasmus hakkında bir video yapmıştık ve çok beğenildi. Şimdi bu serinin ikincisini çekiyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın? İyi misin? <laughs>
Ben çok iyiyim. Sen de iyisin inşallah.
Ben de iyiyim. 2 sene sonra Finlandiya'dan sonra tekrar buradayız. Bu sefer ben İngiltere'deyim.
<laughs>
Evet.
Evet, vallahi bence çok değerli bir seri oldu bu, yani 2 sene sonra tekrardan bir aradayız. Yani kendini tanıtmıştın ama yeni gelenler olabilir. Tekrardan kendini tanıtır mısın?
Tabii ki. Ben Dilara Aslantaş, 23 yaşındayım. Şu anda Londra'da yaşıyorum. Türkiye'de doğup büyüdüm ama üniversiteyi Ankara Başkent Üniversitesi'nde Radyo, Televizyon, Sinema bölümünde okudum. 4 sene. Oradayken aynı zamanda Erasmus için Finlandiya'ya gittim. Covid'den dolayı orada yaklaşık bir 6 ay kaldım. Daha sonrasında Türkiye'ye dönüp okulumu bitirip sonra buraya İngiltere'ye geldim ve son 2 senedir de buradayım.
Çok güzel. Başarılarının devamını dilerim. O zaman hemen başlamak istiyorum ben videomuza.
Evet,
Çünkü sabırsızlıkla hani bekliyorum anlatacaklarını. Şimdi İngiltere'ye nasıl geldin? Yani hangi yöntemle geldin? Bildiğim kadarıyla master için geldin.
evet, doğru. Nasıl geldim? Aslında en son görüştüğümüzden sonra başladı bu süreç benim için. 2 sene öncesinde Finlandiya'dan döndüğümde Türkiye'ye Covid dönemine girdik maalesef. Ve hepimiz evlere kapandık. Ben Finlandiya'dayken kitap yazmaya başlamıştım İngilizce. Ve bu kitabı yazarken Türkiye'ye döndüğümde devam ettirmeye başladım ve aynı zamanda Başkent Üniversitesi'nden de mezun olacaktım son senemde. Covid'e de denk gelince kitabı yazıp bitirip İngiltere'deki yayın evlerine yollamaya karar verdim. Ve master hikayem böyle başladı. Buna neden değiniyorum? Çünkü benim burada geldiğim okul London Film Academy Master için ve burada film yapımcılığı üstüne bir okul.
Bu okul biraz yetenekle alıyor ve herkesi kabul etmiyor. Ben de şansımı denemek için bu kitabı yazıp biraz da hani kitap aracılığıyla okula girebilirim diye kitabı yazdım ve buradaki yayın evlerine yolladım. Olumlu geri dönüşler alınca hemen basım işlemlerine geçtik kitabın ve bu olur olmaz ben İngiltere'deki film okullarına başvurmaya başladım. Ama aklımda birkaç tane film okulu vardı. En çok gelmek istediğim okul da mezun olduğum okul oldu. Londra Film Akademisi ya da London Film Academy. Burada da master film yapımcılığı üstüne yapmak istedim. Ve buraya giriş hikayemde biraz yaptığım projeleri okula yollamak, işte o kitabı da biraz öne sürerek okula hani girmeye hak kazandım, öyle diyebilirim. Ve çok güzel bir süreç başladı aslında buraya geldikten sonra. Ama onun öncesinde tabii ki bu tarz okullara girmek için biraz portfolyo yapmanız gerekiyor. Yani benim alanımda filmler çekmeniz gerekiyor. İşte belki fotoğrafçılıkla uğraşmanız gerekiyor. Yani kendi alanınızla ilgili bir şeyler yapmış olmanız gerekiyor. Çünkü okul puanına veya başka bir şeye bakmıyorlar açıkçası. Yaptığınız işlere odaklı biraz. Bunun için de eğer böyle bir yerde okumak istiyorsanız veya master yapmak istiyorsanız biraz alttan böyle bir portfolyo oluşturmanızı öneriyorum. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Aslında şöyle, senin okulun full film, işte fotoğraf, video üzerine zaten adından da anlaşılacağı üzere. Peki okulundan bahsettik, okulundan devam etmek istiyorum. Okulunun akademik hani kadrosu nasıl, hani sosyal imkanları nasıl, sana nasıl bir imkanları var? Bundan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi Londra Film Akademisi film alanında İngiltere'de ilk onda olan bir okul. Sanırsam üçüncü veya dördüncü sıradaydı ben girdiğim sene, yani 2 sene öncesinden bahsediyorum. Bu okul ilk onda olan bir okul olduğu için tabii ki film açısından, video açısından çok büyük bir alanı kapsıyor. Hani türlü türlü dersler var. Okulun içinde sinema var. Hani böyle bir okuldan bahsediyoruz ve derslerin çoğunu sinemanın içinde görüyorsunuz. Hem normal lisans okulu var, yani o lisans dediğim 2 senelik normal lisans. Bizim üniversiteye gittiğimiz gibi bizde 4 sene, orada 2 sene, master'da bir sene. Ama bu bir sene Şöyle söyleyeyim size. Okul olarak haftanın 7 günü biz okuldaydık. Bir sene boyunca çok yoğun bir program. Hani çok her gün okuldasın ve her gün teknik ekipmanlarla bir aradasın. Ve bunun için zaten ilk onda olduğunu düşünüyorum. Çünkü aşırı derecede işte en son çıkan kameralar, en son çıkan ışıklar, en son çıkan ekipmanlar. Her şey en son ve son teknoloji ve şu anda sektörde olan şeyler. Hani 2-3 tane işte edit laboratuvarı, en son son teknoloji edit programları. Yani oraya girince çıktığında hiçbir şey öğrenmemiş olma olasılığın yok. Hani illa bir şey öğrenmişsindir bir sene içinde. Benim en çok korktuğum alanlardan biri olan edit yapmaktı, uzak durduğum. Çünkü Türkiye'deki okullarda bu imkanlar çok sağlanamıyor. Çünkü programlar çok pahalı. Yani her şey var A'dan Z'ye. Ve ilk gittiğimde şuna çok şaşırmıştım. Normal bir filmle film sardık. Hayatımda yapmadığım bir şey. İlk ve son yapışımda o filmi sarmadan, yani eski filmi alıp sarmadan şeyin içinde tent var. Onun içinde zaten diğer derslere geçemiyorsun. İlk şey o. Onu yapman lazım. Hani böyle bir okuldan bahsediyorum. Aşırı yoğun, aşırı ders programı yoğun bir okul. Sürekli çekimlerdesiniz. Haftanın 7 günü bir şey çekiyorduk. Sürekli bir sirkülasyon var. Ve okulun akademik kadrosu şu şekilde: sektörde olan hocalar. Yani mesela bir hocamız gidiyor, sonraki hafta gelemiyor çünkü Netflix'te bir şey çekiyor. Veya işte başka bir platformda bir film çekiyor. Ve böyle bir sirkülasyon var. Onun için o da çok güzel bir şey. Çünkü sektörden olan insanlarla berabersin ve onlardan öğreniyorsun. Hani okulun özeti bu diyebilirim. Çok yoğun ve sektörde olan insanlarla çalıştığın bir okul.
Çok teşekkür ederim. Yani detaylı olarak bilgi verdiğin için. Şimdi artık konuyu yavaş yavaş İngiltere'de yaşama çekmek istiyorum. Çünkü şahsen benim de merak ettiğim <laughs> bir konu çünkü. İngiltere'de, daha doğrusu Londra'da diyeyim. Londra'da yaşam nasıl? Pahalı mı? Ki bildiğim kadarıyla pahalı. Mesela haftada ne kadar para harcıyorsun? Bir market alışverişi ne kadar tutuyor? Biraz bundan bahseder misin?
Tabii ki Londra'da yaşam diğer ülkelere göre veya işte İngiltere'nin diğer şehirlerine göre pahalı. Çünkü biraz İstanbul gibi düşünebiliriz. Kiralar aşırı pahalı. Mesela başka bir şehirde komple bir ev tutabileceğim bir kiraya, müstakil bir evden bahsediyorum. Londra'da anca işte stüdyo kiralayabilirsin.
Veya evler çok pahalı, çok dışarıdan göç olduğu için emlak piyasası biraz dengesiz. Hani bunun için genelde insanlar paylaşımlı evleri tercih ediyorlar ve işte bir kocaman bir evde işte 2-3 oda, farklı insanlar kendi odalarında ama ortak paylaşım alanları var, işte tuvalet, banyo veya hani living room olabilir veya işte kitchen, bunları ortak paylaşıyorlar. Bu çok popüler Londra'da özellikle. Diğer hani yerlerde o kadar popüler olmayabilir. Türk kültüründe hiç böyle bir şey yok zaten. Tamamen aykırı. Onun dışında şehir olarak ulaşım pahalı. Bütün dünyanın etkilendiği ekonomik bir şey olduğu için buraya da yansıdı. İşte belki bir yere gidip gelmeniz yaklaşık bir 7 ile 10 sterlin arası olabilir. Buradaki püf noktalardan biri Türk parasını asla çevirmemek. Burada biraz hani gelen insanlar zorlanabiliyor. Çünkü öyle yaptığımızda büyük bir fark var arada maalesef. Onun dışında market alışverişi senin en çok merak ettiğin şeylerden biri. Market alışverişi yani normal yaşam giderlerine göre gayet hani iyi bir düzeyde. En azından yani haftalık şöyle bir baktığımda kişi başı 20 sterline gayet güzel hani peynirini, sütünü, etini ne yiyorsan ne içiyorsan alabilirsin. Market alışverişi daha ucuz oluyor genel olarak. Ama haftalık bir şeye vurduğumuzda bir insan hani ne kadar harcar diye tamamen kişisel. Onu da söyleyebilirim. Yani her gün dışarıda yemek istiyorsan veya her gün merkezde bir yere gidip lüks bir yerde yemek istiyorsan haftalık yani 1000 de harcarsın, 2000 de. Bu tamamen kişisel bir şey. Aynı şekilde yemek, içmek hani market alışverişi için de geçerli, kalacak yer için de. Kıyafet işte alışveriş veya gidip görmek istediğin bir yer için de geçerli. Ama bir öğrenci olarak şu anda iş hayatındayım, artık öğrenciliğimi bıraktım. Öğrenci olarak en büyük tavsiyem şu: öğrenciler için her zaman indirim olan bir şehir. Sürekli bir indirim var. Yani öğrenciyseniz öğrenci kartınızla çoğu şeyi daha düşük fiyata alabiliyorsunuz ve avantajları oluyor. Hani o açıdan güzel oluyor öğrenciler için. Ama iş hayatına atıldığınızda o geçiş biraz hani zorlayabiliyor çünkü yarı yarıya olmuş oluyor. Ama Londra pahalı yani, kısacası özet bu. Londra pahalı ama yapılmayacak gibi de değil. Hani başa çıkılmayacak gibi bir yerde değil, öyle söyleyeyim.
Yani kısaca şöyle özetleyebilir miyiz? Normal standartlarda yaşamak isteyen birisi için makul bir şehir diyebilir miyiz?
Evet, yani normal bir maaşı olan biri için yani geçinilebilir bir şehir. Öyle söyleyebilirim. Veya bir öğrenci olarak geldiysen geçinilebilir. Ama eğer hani çok lükse kaçmazsan gayet her şey normal bir şekilde yani geçinilebilir bir seviyede en azından. Onun dışında genel olarak baktığımızda hani çok uluslararası bir şehir olduğu için tabii ki bazen bazı durumlarda zorlanılabilir ama özellikle de Türkiye'den gelen öğrenciler için söylüyorum bunu.
Tamam, çok teşekkür ederim. Son bir sorumuz var o zaman. Son sorumuzla devam edelim. Biraz da spesifik bir soru olacak ama şimdi İngiltere'ye gelmek isteyen öğrenci adayları illaki vardır. Her sene oluyor zaten. Bu öğrenci adaylarına neler yapmalarını, ilk başta nasıl bir hazırlık yapmalarını, daha doğrusu nasıl bir beklenti içerisinde olmalarını önerirsin?
Şöyle söyleyeyim, eğer normal lisans olarak gelmek istiyorlarsa Türkiye'de üniversite sınavına değil, yabancı dil sınavına, yani burada geçerli olan bir sınavı tamamlamaları gerekiyor. Onun dışında bir de İngilizce seviyelerinin IELTS'ten yani en az 7.5 olması gerekiyor. Ama bu okuldan okula değişebiliyor. Onun için gitmek istedikleri üniversitenin sayfalarına bakmalarını öneriyorum. Çünkü çok farklılık gösterebiliyor. Master için gelmek isteyen öğrenciler kesinlikle birinci şart IELTS. IELTS'ten geçmeleri lazım ki belirli bir seviyede İngilizce bilmeleri gerekiyor. Öyle kabul alabilirler. Benim gibi sanatsal bir okula gelmek isteyen öğrenciler varsa portfolyodan geçiyor. Daha çok puan, işte not ortalamasından çok portfolyo yapmanız gerekiyor. Bunun için de biraz yaptığınız işleri öne sürmeniz gerekiyor. Ama normal bir bölüm için gelmek istiyorlarsa dediğim gibi kendi alanlarında yaptıkları, işte okudukları lisansta belirli bir diploma seviyesi alıp o diplomayı buraya göre uyarlayıp akreditasyonunu yapıp öyle gelebilirler. Ama bu yine okuldan okula değiştiği için genel söylüyorum. Kesinlikle gitmek istedikleri okulun sayfasına baksınlar ve okulla iletişime geçsinler. En doğru yöntem bu. Onun dışında buraya gelirken veya geldiğinizde hiç İngiltere'ye gelmemiş biri olarak kültürel farklar yaşayabilirsiniz tabii ki. Bu en başta söylediğim gibi paylaşımlı ev konusunda çoğu insan çok sıkıntı çekiyor. Çünkü bizim kültürümüzde böyle bir şey yok. Ama bu kötü bir şey değil. Çünkü yeni insanlarla tanışıyorsunuz ve bir şeyleri paylaşmayı öğreniyorsunuz aslında bence ve hayata çok güzel de hazırlıyor. Türkiye'den gelen öğrenciler ve genel olarak burada öğrenciler çalışıyor. Öğrenci olarak geldiğinde haftada 20 saat veya 16 saat çalışma hakkın oluyor ve genelde gelenler bilir, çoğu kişi çalışıyor yani öğrencilerin. Çünkü aynı zamanda kendi kazanımlarını da elde etmek istiyorlar. Bu da Türkiye'de çok yaygın bir şey değil bence öğrencilik hayatında. Onun için hani buraya geldiklerinde çalışmak istemeyebilirler ama bence çalışsalar daha güzel oluyor. Yani ayrı, ayrı bir deneyim ve kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. Diğer bir konu ise değinebileceğim. Buraya geldiklerinde çok heyecanlı olabiliyorlar ve bu heyecan bazen çok harcamaya sebep olabiliyor. Çünkü ilk defa gördükleri bazı şeyler olabiliyor ya da fiyatlara şaşırabiliyorlar. Bunu da biraz durdurabilirler bence. Çünkü o heyecana kapılıp çok harcayabiliyor insan gerçekten. Burada ben de bir bunu yapan bir <laughs> insan olarak konuşuyorum. Ama sonrasında duruluyorsun çünkü aslında burada normal hani o fiyatlar. Onun dışında şu an aklıma gelen bir şey yok. Senin spesifik olarak sormak istediğin bir şey var mı?
Benim yok çünkü gerekli olan bilgileri zaten fazlasıyla verdim. Benim de bütün soru işaretlerimi giderdim. <laughs> Onun için de çok teşekkür ederim sana. Ben de çok faydalı bir video oldu. Güzel bir söyleyiş oldu. Son olarak seninle eklemek istediğin bir şey varsa ben alabilirim.
Şu an için yok. Çok teşekkür ederim. 2 sene sonra güzel oldu gerçekten tekrar bir video yapmamız. Eğer başka soruları olanlar varsa iletişime geçebilirler. Bunu söylemek istiyorum.
Tamam, ben zaten gerekli bilgileri bırakacağım açıklama kısmına. Sana isteyen oradan ulaşır. Tekrardan çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür Evet. <laughs>
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kamera arkası.
Vallahi kamera arkasını kaçırdık ama.
Evet. Asıl kamera arkasına hoş geldiniz. Değişik fikirler peşindeyiz. Bence olur, olur ama sır. Ne olduğunu söylemiyoruz.
Aynen.
Sır.
Şöyle sadece şunu söyleyebiliriz.
Merak etsinler.
Videoya bir etiket ekliyoruz ama etiketin içeriğini söyleyemiyoruz. Çünkü bu ortaya çıkarsa, aynen bu ikimiz arasında bir sır ve bu ortaya çıkarsa Dilara'nın bütün <laughs> iş hayatı bitebilir.
Sır.
Kariyerim tehlike altında olabilir. Onun için bu sırrı saklıyoruz.
Hepsi sizin için. Kıymetini bilin bakın bunu.
Aynen aynen öyle. Bu da şey oldu. Bizim sırrımız artık. Bilmiyoruz ne.
Aynen. Yani bu bizim sırrımız. Siz de bunun içindesiniz ama. Ama içeriğini bilemezsiniz.
Evet. Çok kapsamlı <laughs> oldu.
<laughs>